Bu mayonez tarifini kaydedin, çünkü bağımlısı olacaksınız. Marketlerde satılanlardan, lezzet olarak kat kat daha güzel. Ve en önemlisi sağlıklı. Bebeği olan arkadaşlarınız da, gönül rahatlığıyla, bu tarifi uygulayıp, bebişlerine yedirebilir. Kızartmalarda, salatalarda, sürekli kullandığım bu lezzet harikasının yapılışını sizlerle de paylaşmak isterim. YouTube uzun video istediği için hızlandırmadım. Siz sağ üst köşeden ayarlar kısmından izleme hızını artırıp izleyebilirsiniz. Bir fincan nohutu bir su bardağı suyla haşlayıp süzdükten sonra soğuyan suyunu kullanacağız. Gelelim yapılışına. Karıştırma kabına 2 adet haşlanmış ve kabuğu soyulmuş yumurta atıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı sirke ilave ediyoruz. Üzüm sirkesi olursa daha güzel olur. Ben ev yapımı sirke kullanıyorum. Bir kahve fincanı sıvı yağ katıyoruz. Daha önce baklava yaparken hazırladığım sade yağdan vardı dolapta, ben onu kattım. Size de tavsiye ederim. Bir kahve fincanı da haşlanıp soğutulmuş nohut suyu katıyoruz. Mayonezi mayonez yapan lezzet bu, nohut suyu. Sade suyla yapınca bu lezzeti yakalayamayabilirsiniz. En son bir diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, çay kaşığının ucuyla da karabiber ekliyoruz. Hazırladığımız malzemeleri blender ile krem haline gelinceye kadar çırpıyoruz. Yoğun kıvam sevenler haşlanmış yumurtayı 3'e çıkarabilirler. Çırpma işlemi bitince en az yarım saat dinlendirmeden tüketmeyelim. Oda ısısında ya da dolapta, fark etmez. Dinlendirdikten sonra lezzeti tam kıvama geliyor. Instagram hesabımda bu tariflerin kısa anlatımı mevcuttur. Takip ederek bildirimleri açarsanız her yeni paylaşımı görme fırsatınız olur. Ev yapımı ürün kullanımına özen gösteren ya da bebeği olan yakınlarınızla bu tarifi paylaşabilirsiniz. Yumurta alerjileri yoksa gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, tüm tariflerin ayrıntılı anlatımından ilk siz haberdar olursunuz. Altın günlerinde yapılan soslu salataların lezzetini katlamak isteyenler, estetik kadar içeriği de önemseyen marifetli hanımlar, bu tarif tam size göre. Sizin yaptığınız salataların tadı damaktan gitmeyecek. Hafta sonu kahvaltı sofralarınızda yaptığınız kızartmaları bu tarifle servis yapabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kaydedip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen.